Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Ben Zeynep. Bugün çok enerjili bir video ile karşınızdayım çünkü beklediğim an geldi. Bugün kumbaramı patlatacağız. Lütfen tahminleri alabilir miyim? Kumbaramda kaç lira var?
Önce bir bayram kutlasan diyorum.
Bayramınız kutlu olsun arkadaşlar hepinizin.
Senin de. Şimdi evet canım, sen ne diyorsun? Ne kadar tahmin ediyorsun?
Yani bence burada bin sekiz yüz falan çıkmazdı. dört bayram geçirdik toplam.
Evet.
Geçen sene de açmadık.
bin beş yüz lira.
bin sekiz yüz çıkması lazım.
bin sekiz yüz babadan, bin beş yüz dede tahmini.
Evet.
Kaan sen?
iki üç yüz.
iki üç yüz. Oo. Ben de ay bilmiyorum ya. Ben dokuz yüz diyorum.
dokuz yüz.
Ben de sekiz yüz diyorum.
Tamam, anneannenin var mı tahmini? Nerede anneanne?
Sorayım mı? Bekleyin arkadaşlar, geliyorum. Ne yapıyorsun?
İsmail koyun atmak için ne almışım bak bugün. Güzel.
Patladı.
Ahmet tahminin var mı?
Dört. Hızlandırırız.
Baba ya, yan keski bir şey yok mu ya?
Efendim?
Yan keski yok mu diyor.
Yan keski mi? Bunda var İsmail, dur.
Anne.
Efendim?
Çekti.
Yani daha kalın bir şey yani.
Efendim?
Çek.
Ses oluyor değil mi? Korktun mu?
Ben tutayım mı?
Korkma.
Tabii tabii tut babacığım.
Pense var İsmail.
Zeyno heyecanlı mısın?
Pense getirdi adam ya.
Yok baba gerek yok. Pens olmaz.
Doğru söylüyorsun. Yan keski olsa iyi olur.
Alalım.
Bak güzel. Yan keski neye yarar? Evde lazım mı?
Kumbara açmaya yarar işte arada bir.
Evde lazım mı?
O kumbaranın içerisinde bir yedi yüz elli çıkacak.
bir yedi yüz elli.
Evet, bir yedi yüz elli.
Anneanneden de bir yedi yüz elli geldi arkadaşlar. Tamam, ben, ben açmak istiyorum.
Dur babacığım dur dur.
Elin kesilmesin.
Ya yok ya.
Babam penseyi versin olmazsa hani ya.
Penseyi versin.
He.
Şey, pense istiyorsun.
Çünkü şey yapmayalım.
Kullanmayacağım.
Yani.
Birisi daha iyi bir yedi yüz dedi sanki.
Al
Olabilir.
Al İsmail lan.
Bekle ablacığım, elleme.
Ahmet elleme anneciğim, elin kesilir.
Bence tamam değil mi ya?
Bence tamam, evet.
Anlar onun şeyine ya.
Benim tahminim bence.
Ya
Ne oluyor lan?
Ahmet.
Ben çıkaracağım, ben çıkaracağım.
Şimdi bunlar
Ne oluyor?
Uçar ha.
uçabilir.
Uçar ha.
Uçabilir.
İçeriye.
Ahmet. Tamam sen de sayacaksın, ağlama. Paralar mı gitti oğlum? Tamam hadi gel sayalım. Gel gel paraları sayalım. Gel. Anneciğim hadi bakalım.
Ben çıkaracağım baba.
Sen oğlum şey.
Anneciğim eline dikkat et, olur mu?
Eline dikkat et ama.
Bugünkü narkotik operasyonunda ele geçirilen paralar.
Heh.
Yırtıldı mı?
Yok. Bu senin de mi paran Ahmet? Kimin bu paralar?
Arkadaşlar ben paralarla hairbot alacağım, hairbot.
E, evet onu söylememiştik. Ne yapacaksın paralarını? Dikkat et.
Hairbot alacağım.
Ay çok heyecanlı.
Arkadaşlar bu arada ben hairbot'u sürmek, sürmeyi biliyorum. Altlarda kalmış bozuklar. Bir dakika şöyle getirelim kağıtları.
Zeyno yine iyi biriktirmişsin anneciğim.
Elimi kesmesin böyle.
Ben kapattım.
Aynen.
Dök anneciğim. En büyük parayı mı buldun?
Yüz yüz yüz.
<laughs> Ahmet ne kadar büyük. En büyük parayı verir misin bana buradaki? Bu mu oğlum?
Ha, bu.
O zaman bu senin olsun.
Değişti çok ya.
Bakayım.
Ya bir dakika dur.
Ya bir şey söyleyeceğim. Tahminler bir yedi yüzü sen de söyledin sanki.
Şu an değişebilir ama.
Olabilir.
Bitti.
Allah.
Aynen.
Bakalım.
Sayabileceğiz mi bunların hepsini?
Çıkmaz orada. Bin lira gene çıkmaz.
Evet sayalım abi.
Tamam hadi sayalım o zaman. Ben başlıyorum.
Hadi bakalım.
Saydım.
Şimdi ben yirmilikleri
<laughs>
Dur babası yapsın babası.
ayırıyorum.
Anneciğim sen de aynı olan paraları ayır. Yani on, on olabilir, elli olabilir.
Tamam. On.
Kaan sen elliyi ayırabilirsin.
On. On. Onları ellemeyin olur mu?
Ne kadar kötü koktu ya.
E para.
Para koktu var ya.
Ben para kokusunu severim. <laughs>
<laughs> Sen çok fenasın sen.
Dur bakalım ne kadar çıkacak.
Ahmet bozuklar senin mi?
Sonuçta para senin.
Bozukları sen mi istiyorsun? Peki tamam oldu. Onlar senin olsun. Zeynep, paran almaya yetmezse cincirini.
Efendim?
B planın ne?
Ee, pazarlık.
<laughs> Pazarlık mı yapacaksın?
<laughs> Çok mantıklı. Aferin sana.
Aferin sana.
Çıkmaz ya. Ben bin beş yüz mü dedim?
Sen bin beş yüz dedin sanki baba. Ben dokuz yüz dedim. Kaan sen iki üç yüz dedin. Kaan uçtu. Ama Kaan sen bir yedi.
Dayı sen yandın.
Ama İsmail de öyle bir şey dedi gibi hatırlıyorum ben. Böyle yedi yüz, sekiz yüz, bir yedi yüz, bir sekiz yüz gibi.
Pembe paralar senin mi lan?
Hepimizin.
Tamam düşeni toplamayın ya. Düğüncü usulü.
<laughs>
<laughs>
Yok mu arttıran?
Bunu, bunu unutmazlar artık anladım. Al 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 oğlum bak elli
Yok benimki olabilir ha, ben sana söyleyeyim şu an.
Al lan.
Ha görüyor musun?
Ya sen gerçi ellilik iyiymiş.
Arkadaşlar inanın üç yüz bin yıldır.
Kaan'daki hasılat iyi gibi.
Hadi açalım. Şaka yapıyorum, bakmayın.
Şimdi ben doğru bilirsem ne olacak?
Dört tane bayram geçti anneciğim.
Atla lan şuna.
İki.
yüzde otuzuna falan talip oluyor muyuz?
<laughs> Dayın diyor ki doğru tahmin verene pay veriyor musun diyor
Anne Ahmet bir şey soracağım. Şunun içine atıyor paraları.
Onu şöyle edeceksin kızım.
Zeyno.
Bu dağılır bak şöyle.
Vermiyorum. <laughs> Vermiyorum.
A- aşağıya bir para düştü, unuttuğumu sanma.
O ne?
<laughs>
Şunun içine at, şunun içine.
Öyle şunu attım.
Al Zeyno, bunlar senin.
Bozukları. Hemen uçmasın.
Canım al bu yüzleri toparla.
Alo.
Sonra Kaan'dan elliyi alırsın.
Bak Atatürk'ün kafası hep bir, bir tarafa gelsin.
Kapatıyorum o zaman şunu.
<laughs> Allah sana. Anneciğim yapma ama.
Kıracak, kıracak, onu kıracak.
Ben hepsini topladım. Pardon.
Sen hayır, hala on var anneciğim bak.
Biliyorum anne, gördüm gördüm.
Canım şurada da yirmi var. Ahmet sen duramıyor musun oğlum?
Oo. Yok anam yok.
Baba sen yüz de toplamışsın.
Ha beş çok diyordum. Bak beş bir şey kalmadı.
Burada bin lira var zaten ya sadece.
Gerçekten mi? Hadi canım.
Vallahi.
Odam.
Vay, Kaan yaklaşıyor o zaman.
Ben verdim yüz lira bir defa şimdi ya. Görüyor musun?
Ver onları bana baba.
Allah.
Bak. Bu kayıtlara geçsin.
Oh.
Biz bir adamı
Ne kadarım?
Ben beşleri topluyorum şimdi.
görünce iki de parayı görünce tanırız.
<laughs> Görmeden tanıdın yalnız.
Görmeden tanırız aynı.
Oğlum.
Arkadaşlar ben şimdi beşlere geçtim.
Hadi. Oğlum çok mu para var burada?
Burada.
Bunlar ne desin?
Bu ne? Bu ne?
Oh.
O ne anneciğim?
Eh, neyse.
Atatürk. Bu Atatürk.
Ağlatamam arkadaşlar şimdi Ahmet'e. <laughs> Elimdekini aldım cebimden.
Atatürk, evet. Bu parayla nereden ne alıyorsun sen?
Anne bir şey söyleyeceğim. Kimse beş almasın olur mu? Beşleri ben topluyorum.
Topla anneciğim. Peki yeni tahminleri alalım.
En son bozukları
Topladıklarını alalım.
Alabilecek misin, alamayacak mısın sence Zeynep?
Kaç kuruşun alacak?
Ne kadar canım ortalama? İki var ha.
İki buçuk falan da herhalde öyle bir şey.
Alır.
İki buçuk, iki buçuk bin.
Alır.
Alamaz.
Alır mı?
Alır.
O ne kadar elindeki?
Ya sen rahat ol, alır diyorum ya.
Bence de alır. Bence de alırım.
Hadi bakalım.
İki buçuk milyar çıkacak buradan.
Bakalım.
Aa, sen ne demiştin?
İki üç yüz
Hmm.
Ben, ben bin beş yüz dedim.
dedi Kaan. Al bakalım.
Ben de bir yedi yüz dedim herhalde, değil mi?
Sen bir yedi,
Bir yedi
Beraber bir yedi.
ben bir yedi yüz elli.
yüz, bir sekiz yüz gibi bir şey dedin sen de, öyle hatırlıyorum.
Şey baksana.
Üç,
Aç şunu.
Ahmet on liraya alıyor.
dört. Evet arkadaşlar şöyle kısaca göstereyim. Şimdi bunları bana veriyorum. Sayma vakti geldi.
Hadi bakalım.
Çok heyecanlıyım.
Ahmet'i de duyuyorsunuz para yüzünden.
kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz.
Evet haberiniz.
<laughs>
bin lira. bir, iki, üç, dört, dört, beş, üç, dört, beş, sekiz yüz elli, dokuz yüz elli, şöyle.
Zeyno?
Burası da bir, etti iki.
İki.
üç, dört, altı, sekiz,
Kaan. <laughs>
Elimle koydum sanki.
dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört.
otuz dört, otuz dört bin lira mı?
Yoo, iki üç. Hayır, iki bin.
iki bin, iki bin üç yüz kırk T L var toplam.
Daha nereden bilelim?
O zaman şimdi cincir fiyatına bakalım.
Hiçbirimizin karnını
Hayır, iki üç yüz dedi Kaan.
Bir şey söyleyeceğim. Cincir fiyatına bakalım. Cincir fiyatına.
Haydi şimdi gidiyoruz Ginger fiyat araştırmaya. Sonra arkadaşlara bilgi verirsin, tamam mı?
Evet evet hadi bakalım hadi.
Hadi görüşürüz.
Hadi hadi görüşürüz hadi.
Bunlardan.